Önder biraz daha geri geri. Biraz daha. Erhan, aferin ya. Biraz geri geri.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün şehitler ordusuna katılan şehidimiz Ege Süleyman kardeşimize karşı son görevimizi yapmak üzere bir araya geldik. Bidayetinden günümüze bu aziz insanlar ki Rabbimizin kerim kitabımızda kendilerini övdüğü, methettiği, Efendimizin mübarek lisanından övgüye mazhar olan, bizim dillerimizle söylediğimiz kelime-i şehadeti bedenleriyle söyleyen aziz insanlar, muhterem anne babası ve yakınları, elbette acınız ve acımız büyük. Ama bugün Manisa'mıza, Saruhanlı'ya, bu güzel köye şehit muştusu düştü. Rabbim şimdi namazını kılacağımız evladımızı, şehidimizi ve cümle şühedamızın makamını âli eylesin. Cennette bizi onlara inşallah komşu eylesin. Ben uzaktan yakından teşrif eden, cenazesini iştirak ve hüsnü şehadete bulunan siz muhterem cemaatimize soruyorum. Merhum şehidimize olan haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim hem hüsnü şehadetinizi hem de helalliğinizi dergahında makbul eylesin. Cenaze namazı niyetimizi yapıyoruz. Birinci tekbir Sübhaneke duası Celle Senâük'le beraber, ikinci tekbir salli barik duaları, üçüncü tekbir cenaze duası, bilmeyen kardeşlerimiz Fatiha'yı dua niyetiyle okusun. Dördüncü tekbir ve selam ile birlikte bitiriyoruz. Bir tek istirhamım var. Herkes bulunduğu yerde kıbleye dönsün ve lütfen bana tabi olsun. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Subhane Rabbil Aliyyil A'lel Vehhab. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel Alemin. Ellerimizi sana açtık. Dua, tazarru, nizam niyazımız sanadır ki şehidimize karşı son görevimizi yaptık. Kılmış olduğumuz namazımızı dergahında makbul eyle ya Rabbi. Başta şu anda huzurunda bulunduğumuz şehidimiz olmak üzere cümle şühedanın ruhu için okunan bütün hatmi şerifleri, tilavet olunan ayeti kerimeleri dergahında makbul eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın aziz ruhuna, el ve ashabının ruhuna ithaf ediyorsan vasıl eyle ya Rabbi. Başta Ege Süleyman şehidimiz olmak üzere bidayetinden günümüze dini mübin İslam için vatan, millet, bayrak ve mukaddesat uğrunda fedai can eden bütün şühedamızın ruhuna ithaf ediyorsan vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle ya Rabbi. Geride bıraktığı muhterem ana babası başta olmak üzere cümle yakınlarına ve cümlemize sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Devletimiz, milletimiz, bayrağımız aleyhine plan kuranlara fırsat verme ya Rabbi. Kurdukları planları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Bu topraklarda yüzlerce binlerce yıldır kardeşçe yaşadık. Yine kardeşçe yaşamayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.